Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün süperstar oluyorum. Çok mutluyum gerçekten. Hem bilmeyen arkadaşlar da izlesinler. Daha önce gerçi birkaç tane videom vardı. Önce köşedeki süperstar ol kısmına tıkladım. Şimdi de şimdi alışveriş yap yazısına tıklıyorum. Şimdi ödeme seçeneklerimiz açılacak. Onun için bekliyoruz. Açılıyor şu an gördüğünüz gibi. Burada sadece stardoll yüklüyorsunuz. Stardollars yüklüyorsunuz. Burada süperstarlık teklifi var. Burada da royalty paketi var. Ben süperstarlık teklifini seçiyorum. Bir aylık süperstar 200 lira da veriyor. Bunu satın ala basıyorum şimdi. Ben İninal ile olacağım. İninal'e tıklıyorum. Evet, tıkladım. Şimdi ne diyor? Ürünü satın almak ve sisteme yönlendirilmek için devama basın diyor. Şimdi de devama basıyoruz. Sayfamız açılıyor. Şimdi arkadaşlar buraya telefon numarasını giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben oraya telefon numarasını yazdım. Daha sonra telefon numaranıza bir tane kod gelecek. Onu giriyorsunuz. 506 996. Onaylaya basıyoruz. Şimdi kart bilgilerimizi gireceğiz. Hemen girelim. Kart numaramız. Tabii ben bu kısımları büyük ihtimalle size göstermeyeceğim. Siz de İninal kartınızın numarasını girersiniz. Ay diyor. Bu da son kullanma tarihi kartın. Tamam. Şimdi bu kodu girelim. 3 haneli oluyor bu da. Tutarımız 12 TL. Onaylaya basıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de referans numaralı alışverişinizi girin diyor. Hemen girelim. Girdik. Gönderiyoruz. Bu arada yani söylemesem de bence biliyorsunuz ama Begüm yaptı. Buradan Stardoll Begüm'e teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler kankacığım. Yine sayende oldum. Gerçekten çok mutlu ettin beni. Buradan sana da selam gönderiyorum. Şimdi sitemize geri dönelim. Alındı oley. <laughs> Ay, çok mutlu oldum ya gerçekten. Bitince bayağı üzülmüştüm. Şimdi tekrar oldum. Güzel bir duygu arkadaşlar. Yani umarım hepiniz yaşarsınız. Gerçekten çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi umarım isteyen herkese nasip olur. Hatta siz royalty olursunuz. Gerçekten çok güzel bir duygu. Buradan tekrar tekrar Begüm'e teşekkür ederim. Moda Ela 14 kanalı da Stardoll Begüm. Şimdi ana sayfama gideyim. Şu anda gördüğünüz gibi süperstar işaretim yok. Onun için hesaptan çıkacağım. Tekrar gireceğim. Ve süperstar olmuşuz. Gerçekten harika ya. Ay, çok mutlu oldum şu an. Çok güzel bir şey. İlk işim tabii ki de süperstar hediyemi satın almak olacak.
Hemen şimdi satın alalım. Bu arada bu haftalık Süperstar hediyesini düzenli olarak bloğa da yüklüyoruz. Unutmayın diye. Güzel bir şeymiş. Evet, bunu alıyorum. Suite'e gittim şimdi. Oyuna bayağı bir 18 saat falan giriş yapmadım. Hatta mesaj atmışlardı. Bugün video yok mu diye. Aslında bugün video yoktu. Ama sırf o mesajlar için çekiyorum. Hem de süperstar oldum. Onun için bugün yayınlayacağım. Evim açılıyor. Mesajlar geldi. O hemen birisi görmüş. Abla süperstar olmuşsun. Hayırlı olsun demiş. Teşekkürler Şevval Su. Bakalım şimdi mesajlara. Hayırlı olsun Begüm mü yaptı? Evet, videodayım. Gönderelim. Hayırlı olsun mesajları hemen. Teşekkürler. Videodayım diyelim. Videodayım. Kalp koyalım. Birkaç kişi yazdıysa onlara da aynı mesajı kopyalayacağım. Teşekkürler, videodayım dedim. Çok dikkatlisiniz arkadaşlar. Hemen fark ediyorsunuz bu arada. Abla SS mi oldun gene? Evet. Teşekkürler, videodayım yazacağım. Yani hayırlı olsun dediğini kabul ediyorum. Bakalım. Teşekkürler, videodayım. Bir kişiyi daha açalım. Genelde herhalde mesajlarımız hayırlı olsun üstüne. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi umarım yani olmak isteyen herkes olur. Evet diyelim. Güzel bir şey. Hani oyun daha eğlenceli hale geliyor. Böyle. Ben de beklemiyordum bugün olmayı. Dışarıdaydım, hatta marketteydik. Ondan sonra Begüm mesaj atmış. Süperstar yapacağım seni diye. Hiç beklemiyordum. Ben de şaşırdım gerçekten. Ama güzel bir şey. Yeniden süperstar olmak hakikaten güzel. Hayırlı olsun demiş. Teşekkürler diyelim. Teşekkürler, videodayım yazalım buraya da. O anında bir sürü kişi yazmış. Gerçekten çok hızlı ve dikkatlisiniz. Teşekkürler. Tabii kalp yapıyorum böyle ama ziyaretçi defterinde çıkmıyor. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten böyle çok güzel düşüncelisiniz. Hepinize teşekkürler. Umarım daha iyileri sizin olur. Siz böyle 3 yıllık, 4 yıllık royalty olursunuz hatta inşallah. Arkadaşlar dünkü videomu izlemediyseniz onu da izlemenizi mutlaka öneriyorum. Stardoll Bahar Temizliği Sesli Detaylar diye. Artık böyle benim için, hani benim videolarım için gelenek haline geldi. Belli bir kelime söylüyorum. Onu siz yazarsanız, ilk yazan siz olursanız bir tane hediye yolluyorum. Bu videoda da 3 tane yaptım. Ördek, kelebek, ağaç.
Üçünü bir yazmanız şart değil. İlk ördek yazana, ilk kelebek yazana, bir de ilk ağaç yazana hediye yollayacaktım. İlk yazan kişi Şevval Bayraktar olmuş. Bayağı bir kişi yazmış. Ama biz ilk yazana göndereceğiz dedik. Onun için ilk yazan da Şevval Bayraktar olmuş. Ben şimdi onun kullanıcı adını bulacağım. Şimdi ben kullanıcı adını öğrendim. Seven Diva 1'miş. Hemen dilek listesinden bir tane ürün yolluyoruz o zaman. Hangisini yollayalım? Bu arada Star Coins'te ürün de koyabilirsiniz. Hani ekstra onu da alabilirim. Ben şu ceketi çok seviyorum. O yüzden bu ceketi sana yollamak istiyorum. Güzel bir renk tercihi de yapmışsın. Satın aldım. Hayırlı uğurlu olsun senin için. Diğer kelimemiz de ağaçtı. Bu arada ilk kelimemiz ördekti. Onu Bahar yazmış ama onun kullanıcı adını bulamadım. Bana iletirse çok sevinirim. Ağaç kelimesini yazan da Stardoll kızıymış. Şimdi de onun kullanıcı adını bulmaya çalışalım. Evet, buldum. Melike Nur 0505'miş. 8 SD'lik demiştim. Umarım dilek listende 8 SD'lik ürün vardır. Giriyorum hemen dilek listesi. Çok güzel. Evet, bulduk. Turuncu. Tamam. Alıyorum. Satın aldım. Hayırlı olsun. Şimdi de videoda bir kişiyi yorumlayacağım. Hep hatırlatıyorum ama yeni izleyen arkadaşlarımız oluyor. Stardoll hayranıyız blogspot.com'da beni videoda yorumlar mısın diyenler buraya başlığının altına yorumunuzu yazarsanız sırayla oradan geliyorum, yorumluyorum. Dün hatırlarsanız bu arkadaşımızda kaldık. Şimdi de bu arkadaşımızdayız. Onu yorumlayalım. Hemen şuraya kopyaladım adını. O zaman arkadaşlar yine bir fırsat. Buraya kadar izleyen ilk kişi, yani buraya kadar izleyenlerden evet ilk kişi yoruma ne yazarsa ne yazsın biliyor musunuz? Harita yazsın. Harita yazan ilk kişiye, bir kişiye dilek listesinden yine böyle 10-15 SD'lik öyle bir ürün alalım. Videoda hem de alırız. Şimdi bu arkadaşımızın tarzına bakıyorum. Şık giyinmeyi seviyor anladığım kadarıyla. Saçların hoşuma gitti. Biraz daha böyle yüzünde maske kullansan güzel olurmuş. Genel olarak beğendim. Sadece şu içindeki iç çamaşırını farklı giyebilirdin ama gardırobun kilitli. Evine bakıyorum. Şununla ayırmışsın da şu şöyle dursa sanki daha güzel olacak. Hatta şundan bir tane daha alıp simetrik şekilde şuraya koyabilirsin. Evin bu şekilde, tamam. Odaların bir tanesi açık. Hadi ona da gidelim.
Bu odana bakıyoruz. Burada da farklı bir tarz yapmışsın. Bu da spor bir tarz olmuş. Bu odayı döşememişsin. Yani burayı da döşesen güzel olur. Hatta bence o yatakları falan buraya getir. Hani o salonda sol yarıda yataklar var ya, onları bence buraya taşırsan çok güzel olur. Dediğim gibi ben ama saçını beğendim. İyisin ya, çok tatlı bir kıza benziyorsun bence. 5 verecektim ama kendi hesabımdan giriş yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane bazara geldik. Milky Cookie'nin bazarı. Bir tane böyle küpe ayırtmış. Teşekkür ederiz. Satın aldık. Şimdi de benim evimdeyiz. Hızlıca şöyle bir ziyaretçi defteri yorumlarıma bakıyorum. Hayırlı olsun diyenler var. Onları göstereyim videoda. Şimdi ikinci sayfamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız hayırlı olsun demiş ya da isteğimi kabul eder misin demişler. Açıklama videom var. Hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ay kapandı. Bir dakika açıyorum. Şöyle temsilen en son yazan kişiye teşekkürler videodayım diyeyim. Tamam. Birkaç yazan kişiyi de göstereyim şöyle hızlıca. Kız oha yazmış ama ben teşekkür ediyorum ya. Vallahi birazcık değişik durdu ama. Bu yıldız. <laughs> Ay, İnşallah. Ne dedi anlamadım. Hesabı kapatmak mı lazım? Hayır, hesabı kapatmamız gerekmiyor. Hesaplarımız açık duracak. Herhalde onlar kontrol edecekler. Uygunsuz buldukları hesapları kapatırlar belki. Dediğim gibi hani hep diyorum %100 bir bilgimiz hala yok. Şimdi sıradan bir arkadaşımızı aldık. İsmi Neda _34. Ben bu odayı tanıyorum. Sanki yorumlamıştım daha önce böyle odaya sahip olan birini. Belki de sensindir. Her neyse. Şimdi evine bakıyorum. Evin zaten çok şirin duruyor. Balonları falan iyi kullanmışsın. Şurası satın almaymış. Bu neymiş bakıyorum. Bu da güzel bir hava katmış. Odanı beğendim. Sana gelecek olursam sen de cool tipe benziyorsun. Cool tip için uygun giyinmişsin. Şimdi salona gidelim. Burası güzel eşyaların var. Hakikaten çok güzel bence eşyaların. Şimdi başka bir odana daha bakalım. Bu odanda böyle bir giyinme tercih etmişsin. Dün bir arkadaşımız daha bu botları giymişti. Şimdi sen cool tip olduğun için ben giyim tarzını sana yakıştırdım. Hala mevcutmuş. Başka bakıyorum. Bu odan nasıl? Burası da böyle. Her oda için ayrı bir kombin. Bu ayakkabılar herhalde oyunda bayağı moda.
Hala da duruyor. Evet arkadaşlar, bu ayakkabıyı görüyordum çünkü. Ben de almayı düşünüyorum şu an. Bakıyorum. Bu kemer bende var mıydı acaba? Var sanırım ama bulamıyorum evimde bir türlü. Çünkü bu kemer hakikaten çok güzel ve ileride değerlenebilecek bir şey bana göre. Mağazadan kalkarsa değerlenir bu. Onun için hani bu kemeri de almayanlar mutlaka alsın. Seni beğendim dediğim gibi, ben o cool tipine uygun buldum. Sana 5 verelim. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şurada tekrar hayırlı olsunları göstereyim. Teşekkür ediyorum kızlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi süperstarlık bana da böyle bir sürpriz oldu. Hiç beklemediğim bir anda süperstar oldum. Umarım sizler de royalty olursunuz, süperstar olursunuz. Ne istiyorsanız gönlünüzce olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.